Arkadaşlar merhaba, herkese iyi akşamlar.
Hi guys bro.
Hi guys. Bugün pazar günü bir dışarı çıkıp dolaşalım dedik parlamento binası oralara.
Ama uçuyoruz.
Ama şu an rüzgarlı ve yağmurlu iki gündür. Çok fırtına falan var. Şimdi meydana geldik. Bükreş'in en büyük meydanına. Manzaraya bakın. Cumartesi ve pazar günleri burada
Geçiyor.
canlı müzik olduğu söylendi. Ve şu an yayadan koşuyoruz. <laughs> Ne oldu? Dağıldık bir de. Sizi biraz bu efsane görselle baş başa bırakıyorum. Keşke sabun, şampuan bir şey getirseydik ya.
Oğlum çok güzel şarkılar çalıyor ya.
Çok güzel şarkılar ama bunlar telifli. O yüzden ben keseceğim çoğunu.
Ön kesme ya. Bir şey olmaz.
Kesmeyeyim, yiyeyim cezayı. 50 bin 60 bin.
Bir şey olmaz ya.
Şimdi burada belediye yapıyormuş bu hizmeti. Cumartesi ve pazar akşamları canlı müzik değil, hoparlörden her yerden müzik ve havuz şovları yapıyorlar.
Süper bir şey, çok iyi. Tavsiye.
Gördüğünüz gibi insanları da ıslatıyorlar.
<laughs> Şekil ha, gel gel çek beni.
Dur.
Şekil ha.
Şekil ağa ıslanıyoruz böyle.
<laughs> Öldüm.
O yüzden çok zevkli. Bizim burada son pazar günümüz.
Ve fazla yarın hastayız.
Dün gelmediğimize pişman olduk.
Pişman bir tık maalesef.
Arkadaşlar dediğim gibi burası Bükreş'in en büyük meydanı ve burada cumartesi ve pazar günleri her akşam, yani her cumartesi pazar akşamları müzik veriyorlar ve havuzda şov yapıyorlar.
Ve hafta sonu eğlence.
Gerçekten güzel.
Çok iyi.
Gençlerin hepsi burada. Çok hoş.
Mesela şekil ha. Mesela ben genç bir olarak
Böyle de ıslatıyorlar. Aa bak bu Luka açık. Ama tabii ki ürün kalmamış. Normal. Bu saatte kalmaz, normal. O yüzden Romanya'ya gelecek olursanız bunlar da meydanın adı tam olarak neydi?
kesinlikle pazar akşamları gelin buraya. Hatırlamıyorum.
Ama Bükreş'in en büyük meydanı derseniz ben not düşerim aşağıya. Meydanın adı.
Parlamento binasının oraya gelin. Evet.
Parlamento binasının oraya gelin.
Parlamentonun oradaki bina meydana gelin.
Aynen. Aşağıya not düşeceğim. Tam adı aklımda değil çünkü.
Çok iyi çünkü. Çok çok iyi.
Çünkü süper. Cidden çok iyi.
Eğlendik, bayağı keyif aldık.
Ücretsiz bir eğlencesi. Evet, Lula abladan ayrılıyoruz. Sen de beni çekersin. Vallahi çeksene. Her şey için teşekkürler.
Ben de ağlayacağım.
Ağlayacağız.
Bugün son günümüz.
Bugün Lila abla ile son günümüzdü.
Hakkını helal et.
Gezebildiğimiz kadar gezdik.
Evet.
Gerçekten.
Çok yardımcı oldun bize, çok sağ ol.
Her konuda, her zaman dostluğumuz baki.
Teşekkür baba. En büyük teşekkürler.
İzmir'e bekliyoruz. İnşallah.
İzmir'e gelirsen mutlaka. <laughs> Amin inşallah.
İnşallah, inşallah. Hadi kendinize iyi bakın.
<laughs>
Tamam. Ben de peşime çıkarıyorum.
Aynen, biz bir daha gelsek daha iyi olabilir.
Canımsın.
Evet, tekrar proje yapıp aynı grup.
Proje yapalım gelelim. Ayrılamıyoruz vallahi billahi.
Aynı proje, aynı grup bir daha.
Aynen.
Evet, bir daha.
İyi.
Tam öğrenemedik. Bir daha gidelim.
Bence de aynen.
Zaten eti işlememiş.
Evet ya, İBA'da işleseydik iyi olurdu.
Eti işleyelim diye geliriz tekrardan.
Aynen.
Hiç gidesimiz yok.
Evet. Vallahi tekrardan. <laughs>
Nereye gidiyorsanız geleceğim.
Evet. <laughs> İleride de artık. Ah be. Tekrar çok sağ olun.
Hadi sana da iyi hafta sonları, iyi dinlenmeler.
İyi tatiller.
Sana da iyi tatiller abla.
İyi tatiller. Hadi hoşça kal. Görüşürüz.
Hoşça kal. Kendine iyi bak abla. Hop. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
İyi babuş, bizi mi çekiyorsun? Çek.
Şu an sizi çekiyorum.
Niye?
YouTube'a atıyorum aynen.
Abone olan kanalına.
Aynen oğlum.
Ben aboneyim ha.
Bu arkada bu gözlüklü abone.
Ben de abone oldum.
Trabzonlu olmayan tek kişi de abone.
Aa, ama aynen Trabzonlu değil bu. <laughs> Aa bak bu Trabzonlu değil.
Ya yalan mı? Biz onu Trabzonlu olarak kabul etmiyoruz.
Çakma Trabzonlu.
Trabzoncu zaten.
Hadi lan oradan.
Orijin orijin.
<laughs> Tamam tamam.
Arkadakiler de çaktırmadan çekiyorsun, çaktırma.
Yok almıyorum ben.
Sen o tarafı da çek, ben bol bol like atarım o videoya atarım.
<laughs> Sen az değilsin var ya. Gel fotoğraf çekelim istiyorsan.
Aynen çıkar.
Gelin çekilelim.
Tişörtlerle gel. Gel hadi.
Oğlum siz.
Evet Barış imzalayacağız gel. Sıkıntı yok lan gel.
Ben sizi çekerim.
Ne çabuk geldin.
Ben yapıyorum bu sporu.
He? Gel çekin gel.
Gel gel. <laughs> Tut tut Ali tut.
Yani ikiniz yok lan, şu an buradaydı.
Cebinde mi taşıyorsun oğlum?
Heh, geç sen de.
İkiniz haberlisiniz daha mantıklı olur.
Barış mı imzalıyorsun?
Aynen, Barış imzalı.
Ha. YouTube'a yanında çek.
<laughs> Videonun kapağı bu olsun.
Videonun kapağı bu. Gel bir de yan yana fotoğraf çekin lan.
Romanya'da staj.
Kaç tane video çekmiş oldun?
Bilmiyorum vallahi sanki.
Çok oldu bence.
Evet. Türkiye'de değil Romanya'da bir araya geldiler.
Tamam.
Buradan bize ilişki alıyoruz.
İçki mi?
Kanka gidelim Kaufland'dan oluyor.
Siz yarın gidiyormuşsunuz.
En ucuz olan yer Kaufland.
Yarın
Sen de Eyüp dedi bana. <laughs> Sen dedi.
ben yarın akşam.
Bu arkadaşlar yarın akşam Trabzon'a uçuyor.
Aynen.
Yarın mı gidiyorsun?
Memleketime gidiyorum.
Vallahi ya. Memleketlere gidiyorlar.
Tabii ya.
Biz de cumartesi bir sonraki gün. Aynı anda gelmiştik.
Cumartesi
Aynı uçakla gitseydik iyi olurdu
Cumartesi 4'te gidiyorum.
bize de pisler
ya.
Ama bir gideyim bir emek kokusu alayım orada ya.
cumartesiden nasıl cumartesi biliyor musun?
Emek.
Burada saat 10'da uçacağız.
Vallahi.
12'de İstanbul'da olacağız. Saat gece 2'de Trabzon'da olacağız. Cumartesi olmuş oluyor değil mi?
Anladım.
Gün doldurma.
Şöyle kalır.
Gün doldurma ya.
Aynen.
Aynen.
Neyse hadi.
Hadi görüşürüz.
Dikkat edin kendinize.
Oldu, görüşemedik yarın.
Aynen.
Kendine iyi bak, görüşemezsek falan.
Anca
<laughs> O da titriyor. Gel gel. Ya, çek beni yukarı. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Biz tramvayla mı gideceğiz?
Geleceğiz, denk gelemezsek.
Kanka belki denk gelemeyiz, hadi gel.
Oğlum biz akşam gideceğiz.
Tamam o zaman bakarız ya, belki denk gelemeyiz.
E tamam işte denk gelemezsek araşırız. Bak kahvaltıda denk gelemezsek araşırız, buluşuruz. Oldu yarın boş günümüz bizim.
Aynen aynen. Aynen öyle.
Hadi dikkat edin.
Kadir'e de selam. Kaufland'a gidiyoruz, bizimkiler kaçtı. Bizi saldılar değil mi?
Carrefour'a gittiler. Bizi biliyorlar ya.
Bizim gideceğimizi biliyorlar zaten. Arkadaşlar bugün Atatürk baskılı tişörtümü giyeceğim. Gördüğünüz gibi giydim. Çok da güzel duruyor. Evet, şimdi kahvaltıya geçebiliriz. Arkadaşlar tekrardan günaydın. Şimdi hocalar aşağıda bekliyor hoca bizi. Biz her zamanki gibi geç geliyoruz. En son.
Alıştı artık,
Alıştık artık. Bugün son günümüz. Tekrardan günaydın. Ah ya.
Az daha çek.
Oğlum başlatma başlatma lan.
Ya niye?
Ya dursun dursun. Dursun bana.
Videoya karşı.
Sen
Ya akşam oynuyordum. Bileğim yaptı. Kızı döndürdüm topu. Topu ayağımdan dolandırdım. Kaleye doğru gidiyordu.
İçinden gel nereye?
Senin derdin ne? Nedir senin derdin?
Bak özellikle şunu çek, şunu bak.
Ne? Bak.
Çok çok istiyorum.
Oynama oynama.
Yiyecekler var.
Ver bana, ben daha YouTuber'lık yaparım ya.
Al sen konuş, kendine çek.
Kendimi niye çekeyim ya?
Konuş oğlum, bir giriş yap bakalım. Nasıl yapayım merak etme.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Naz yap, naz yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali kardeşimizin YouTube videosunu çekiyoruz.
<laughs> Tamam lan çek.
Tamam lan, çok çektik beni. Tramvayı çekelim. Kameraya el salla.
Oğlum bütün videolarda varım zaten, çeksene oğlum.
Olsun, el salla. Yok lan, benden YouTuber olmaz ya.
Biraz Enes'i çek. Azıcık da Enes'i yakala.
Ya Enes'i uyuyor.
Enes bayılmalarda.
Enes uykulu herhalde.
Yusuf terlikle dolanıyordum burada.
Ne oldu, düştün oynaşırken çok düştün.
Top oynarken
Top oynuyordu, tamam mı?
Top oynarken.
Dedim kız eğleniyor, dolandırayım. Döndüm döndüm döndüm. Sopa yandan kaçtı, aşağı doğru giderken dedim hadi gitmesin. Yine para ver.
Dereyi boyladın yani.
Ama centilmenlik.
Hangi kızlar? Roman.
Tek bunlarla oynasam almazdım.
Roman. <laughs> Roman mi?
Roman olsaydı onunla beraber gidiyordu.
Hayallere bak. Demek gidiyorsunuz ha?
Gidiyoruz be aga.
Nereye gidiyorsunuz?
Buradan İstanbul'a, İstanbul'dan Trabzon.
İstanbul'da. Trabzon. Biliyorsun değil mi Trabzon yolunu?
Gidiyorum.
Ben bir gün geleceğim Trabzon'a ha.
Gel ya.
Tamam mı?
Gezdirelim seni oralarda.
Gezdirsen beni. Aynen. Senin adın Mustafa mı?
Hadi oğlum hadi hep karıştırıyorsunuz.
Hadi oğlum ben 50 tane adam var. Herkesin ismini unutuyorum.
Şeyde Mustafa
Mustafa kim?
Yok ki bize Mustafa.
Mustafa yok mu? Mustafa kimdendi ya? Mustafa kimdendi oğlum?
Mustafa, bizde Mustafa yok ya.
Yok mu? Kahvaltı yapalım.
Bayram videonu izledim. Kamp videonu izledim.
İzledin mi?
Ha.
Hangilerini?
Kamp izledim, bayram izledim.
Kamp ha, güzel miydi?
Kampta çadırı kuruyordunuz işte.
Aynen aynen. Arada yapıyoruz kamp da ilk defa videoya çektim. Restorana geldik biz yine. Herkes arkada bıraktık. Biz niye önden önden geldik?
Önce bir yedikleri
Ha? Eller yıkayayım ondan sonra. Eller.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu da arkadaşımız Enes, o da Trabzonlu.
Kim?
<laughs> Tuvaleti niye çekiyor oğlum?
Mutfak. Sağlığım için bunu yapmam lazım.
Of ya, tuvalette de mi bizi çekiyor?
Evet.
Oğlum sıçmaya giderken de bizi çekse. Gel bak sıçayım şöyle.
Lan.
Giriyor.
Devam ediyoruz.
He?
Yemek mekanı mükemmel.
Sen kimsin? Adını söyle, soyadını söyle.
Ben Enes Sezgin Emin, Trabzonluyum.
Enes.
Has Trabzonluyum. Sürmen'de doğdum.
Sürmey'de doğdun, orada büyüdün.
Aynen. Orada büyüdüm. Yok, orada büyümedim aslında.
Ha.
İstanbul'da büyüdüm, sonra geldim.
İstanbul'da. Burada şey ne bölüm okuyorsun?
Gemi yapımı.
Gemi yapımı kaynakçılıkçı değil mi?
Evet, kaynak.
Genelde kaynakçılıkçısın.
Genelde kaynakçılık oluyor.
Buraya da staja geldiniz Köstence'ye.
Aynen.
Aynen. Biz de
Deman yapım diye bir yere geldik.
Dedeman mı?
He, yok yok, Deman değil, Dema.
Dedeman. Ha, Dema. Anladım.
Türk dünyanın ikinci en iyi büyük limanı varmış burada.
Ha.
Oraya ziyarete geldik.
Ha abi. Arkadaşlar. Bu çocuklar bu akşam gidiyor.
Allah'a emanet.
Vallahi sizi tanıdığıma mutlu oldum.
Ben de.
Memnun oldum.
Kendinize iyi bakın.
Siz de hocam.
El sallayın hocam.
Hocam sizi de tanıdığımıza memnun olduk. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun.
Siz de. Tekrar vedalaşalım. Beni tanıdığıma memnun oldum.
Burada çıktık be.
Abi hepiniz kendinize iyi bakın.
Allah'ım.
Allah'a emanet. Merhaba arkadaşlar, yeniden eve biz geldik. Şimdi akşam oldu. Valizimizi hazırlayacağız. Ütü yapacağız.
Ve yarınki kıyafetlerimizi hazırlayacağız.
Yarınki kıyafetlerimizi şimdi hazırlamaya geçeceğiz. Buna ben az önce su döktüm. Bunun gömleğini kurulayım.
Lan!
<laughs> Şuna kurulayım bari. Çarpılmazsak bari. Şimdi bunu
Aslanım benim ütü yapıyor.
şöyle.
Bizim bir yerden su dökmemiz lazım buraya.
Uşağım sen nasıl böyle bir hata yaparsın?
O yine hatası da.
Ama buna niye döktün?
Buna dökeceğim, neye dökeceğim?
Niye döktün?
Fıs fıs yok ki onun.
Yok mu?
Yok. İsmet arkadaşımızın geliştirdiği yöntemle yeni ütü masamız hayırlı olsun.
Tabii.
Artık bunu kullanırız burada haftalarca.
Kaliteli. <laughs>
Arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz her şeyi şu valize ve şu çantaya tıkacağım. Çok dağınık biliyorum. Saat de şu an 2'yi 15 geçiyor. Vallahi hepsini bir şekilde ayarlayacağım, yerleştireceğim. Yerleştirdikten sonra video çekebilsem çekerim, yoksa sabah çekerim. Kendinize iyi bakın. Hazırlıktan sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, eşyaların hepsini valizlere tıktım. Bilmiyorum, ağır, ağır gibi olacak. Dolapta da birkaç eşyam var. Buzdolabında. Hepsini de tıktım bakalım. Ağırlığı 25'i geçecek mi? Kestiremiyorum çok. Bir de yanına bunu aldım, el bagajı. Bunu şey yaptım. Bunda da bir 2 kilo ancak var. Bir de buyum var. Buyumdan. Bakacağız ya. Sabah giyeceğim kıyafetleri de hazırladım. Şimdi yatacağım, saat kaç olmuş? 3.50. Oo. 3.50 saat. Manzaraya son kez bakış atalım. Yarın sabah yola çıkarken görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün
Bu hareket bir yerde tanıdık gelebilir size.
acaba
Ama demeyin öyle, demeyin. Bakın yaya geçidine adımımızı attığımızda herkes duruyor. Otobüsün içindekiler el sallıyor şu an. Neden el sallıyor? Ha? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, son günün sabahından herkese merhabalar. Evet, şimdi son sabah kahvaltımızı yapmaya gidiyoruz. Beyaz Restorant'ta. Beyaz Restorant'ta görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Güzel çıkmam video.
Ne nasıl ya? Ben buradan mı çekiyoruz?
Evet.
<laughs> Evet, Süleyman abi, seni tanıdığıma memnun oldum.
Ben de kardeşim.
Bize çok yardımcı oldunuz burada.
Size sağlık, çok teşekkür ederiz.
Elinize sağlık, yemekler de güzeldi. Sen sağ olasın.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah bir daha görüşürüz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bir daha görüşmek nasip olur.
İnşallah bir yerde denk geliriz.
İzmir'e gelirsem ilk yanınıza geleceğim.
Mutlaka, mutlaka abi.
İzmir'e gelirsen mutlaka haber et. Eray abi, senle de tanıştığımıza memnun oldum.
Mutlaka abi. Çok memnun oldum.
Çok sağ olasın.
2 hafta çok yardımcı oldunuz.
Aynen.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Fotoğraf çektim.
Bir fotoğraf çekelim size.
Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın abi. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
İnşallah.
Bay bay.
Beyaz'a veda ettik arkadaşlar.
Evet, Beyaz Restorant'a veda ettik arkadaşlar.
Ah lan.
Ah ya.
Ah lan.
Vay be. Biz ağlayacağız ya. Uçağa binerken Trabzonlularla veda ettik. Konyalılarla veda ettik. Eray abilerle herkesi yolladık.
Herkesi biz uğurladık ya. Herkesi biz uğurladık ya.
En son biz gidiyoruz.
En sonunda beyaz bizi uğurladı.
En son Beyaz bizi uğurladı. Şimdi arkadaşlar Carrefour'a gidiyoruz. Bir iki eksikler var.
<laughs> Ali'nin sadece eksikleri var başka.
Önemli. <laughs> Sadece benim eksiklerim var. Ama param da var. O parayı bitirmem lazım. Türkiye'de parayı ne yapacağım, değil mi? Yani öyle bir durum da var.
Koşturarak gitmemiz lazım.
Şimdi hızlanalım o zaman. Lan öyle koşma lan. Öyle koşarsak kusarız Gökay gibi. Eray abiler sağ olsunlar. Türk restoranı olduğu için de biz yabancılık çekmedik. Geldiğimiz andan beri kaldığımız süre boyunca ikisi de Türkiye'nin yabancı, yani buranın yabancılığını hissettirmediler bize.
Yabancılık çektirmediler. Çok yardımcı oldular.
Aynen. Resmen kendi ülkemizde gibi yaşadık burada. Yani bunun çoğunu da onlar sayesinde ki Türk yemekleri yedik. Burada da yabancı yemekler çok tüketmedik. Yani Erasmus'un bize katkıları neler oldu derseniz,
Adana kebap. Bir de <laughs> tavuk şiş.
ben Adana kebap yiyemezmişim.
<laughs> Tavuk şiş. Bunlar oldu.
Mangal falan yapıyorlardı. Yani arada gösterdim zaten size de sabahları kahvaltıyı ve öğlen yemeklerini falan.
Göreceksiniz zaten eğitimler de çok iyiydi.
Eğitimlerde de zaten gördünüz, bu en sonki video olacak. Bugün bunlar bugün son günümüz olduğu için zaten onları yaşadık, gördünüz.
Eğitimler de güzel.
Eğitimlerde de çok güzel. Eğlendik, güzel bilgiler öğrendik. Okulumuzda olmayan cihazları gördük, tanıdık. Üniversite bir nevi güzel bir enstitüydü orası.
Tabii çok güzel.
Çok gelişmiş, Romanya'nın ünlü gıda firmalarının analiz yapmaya getirdiği, kalite kontrol yaptırtmaya getirdiği bir enstitü.
Enstitü.
Yani oranın onayını almadan, o enstitünün onayını almadan ürünler satışa çıkmıyor.
Ürünler burada satışa çıkıyor. Ya da artık merdiven altı oluyor.
Ya da onay belgesi almadan kaçak satış yapılıyor. Artık orası denetlemecilerin işine kalmış. Yani Erasmus'a geldik. Çok güzel. Yani Allah herkese nasip eder inşallah. Carrefour'a geldik şimdi.
Hadi bak çabuk çıkmamız lazım. Daha gidip gömlek mömlek giyeceğiz.
Aynen. Saat şu an 10.30, 12'de bizim yola çıkmamız gerekiyor.
Jilet gibi olmamız lazım.
Aynen, kıyafetlerimizi giyinip 12'de olmamız, aşağıda otelin altında beklememiz gerekiyor ki yola çıkalım. O yüzden burayı hızlıca geçiyorum.
Market çıkışında görüşürüz.
Otelde ya da market çıkışında görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.